Ordu Büyükşehir Belediyesi, Meslek ve Sanat Eğitimi Kursları, Fatsa Şubesi'nde eğitim gören kursiyerlere ait el emeği ve göz nuru çalışmaların yer aldığı yıl sonu sergisi açıldı. Açılış programına katılan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, "ORMEK'te yaptığımız çalışmalar ile düşünen, üreten, yarışan ordunun bütün uygulamalarını birlikte gerçekleştiriyoruz" dedi.
Bugün sizlerle bu güzel faaliyetin halkımıza açılışını birlikte izleyeceğiz. Burada Fatsalı hanımların, beylerin zevklerini, yeteneklerinden çıkan eserleri birlikte göreceğiz. Bildiğiniz gibi herkesin içinde uyandırılmayı bekleyen bir dev var. Herkes kendini yeniden keşfedebilir. Kendimizi önce tanımamız lazım. Yeteneklerimizi bilmemiz lazım. Ve her gün kendimizi yenilememiz lazım. Ve burada da bunu güzel eserlerinizle göreceğiz, görüyoruz. Ve yaptığımız çalışmalarla hem hayata bağlılığı sağlayacağız. Biliyorsunuz 2 sene pandemiyle geçirdik. Bir takım sıkıntılarla boğuşuyoruz. Ama burada bir masanın düzenlenmesi bile, yemek masasına koyacağınız bir ufak gonca gülün konuşu, bir vazonun tanzimi, bir odanın düzenlenmesi bambaşka bir şey. O bakımdan birincisi yaşam kalitemiz için geçerli. İkincisi geçimimiz için. Burada çok güzel ürünler ortaya çıkacak. Ve bu çıkan ürünleri aynı zamanda satarak ekonomimize katkımız söz konusu olacak. ORMEK'te yaptığımız çalışmalarda biz düşünen ordu, üreten ordu, yarışan ordunun bütün uygulamalarını birlikte gerçekleştiriyoruz. Ne yapıyor? Önce düşünüyoruz. Üreteceğimiz ürünleri düşünüyoruz. Ortaya koyacağımız fikirleri ve bunun ürüne dönüşmesini gerçekleştiriyoruz. İkincisi bunu üretiyoruz. Ortaya çıkarıyoruz. Bir eser olarak ortaya çıkıyor. Üçüncüsü de bununla yarışıyoruz. Daha güzel yapmak, hayırda yarışmak için. Bu çok önemli bir şey. Ve sonuç olarak da bunun geçimimize de katkısını sağlıyoruz. Biz şu anda ORMEK olarak 30 bin kişi eğitiyoruz. 30 bin kişi. Yani 30 bin kişi aslında kendini keşfediyor, özelliklerini ortaya çıkarıyor yeniden ve bambaşka bir insan olarak ürünleriyle beraber ortaya çıkıyor. İkinci olarak da tabii geçimimize katkı bunlar. Şimdi biraz sonra göreceğiz. Burada aynı zamanda ticari faaliyete konu olabilecek ürünler var, emekleriniz var. Tablolarınız var, kıyafetleriniz var, yeni gerçekleştirdiğiniz diğer ürünler var. Ve hepsinden de öte Gıda dahil, gastronomi dahil, yemek pişirme dahil, kıyafete kadar bütün estetik duygularımızı ve geliştirdiğimiz diğer ürünleri burada görmüş olacağız. Bugün burada 400 çeşit ürün var. Fatsa'nın zevkli hanımları, beyleri bunu ortaya çıkaracaklar ve bunları hepimiz dokunarak, bakarak izleyeceğiz. Ve bunu bütün sadece Ordu'ya değil, bütün Türkiye'ye tanıtacağız. Fatsalıların ne kadar zevkli olduğunu göstereceğiz. Ne kadar yaratıcı olduğunu göstereceğiz. Ve burada zaten var olan üstünlüklerini pekiştirmiş olacağız, ispatlamış olacağız.
Sayın Hilmi Güler Beyefendi'ye çok teşekkür ederiz. Üzerimizde emeği geçen tüm öğretmenlerimize ve açılışımızı onurlandıran tüm konuklara kursiyer arkadaşlarım adına en içten saygılarımı sunarım.
Kızım öğretmenlerini ve arkadaşlarını çok seviyor. Burada hem yeteneklerini keşfediyor hem sosyalleşiyor. Bu arada ona yoldaşlık etmek için geldiğim kurs merkezinde kendim için de hobi kursları olduğunu gördüm ve hemen dahil oldum. Burada farklı insanlarla tanıştım, yeni beceriler dahil ettim. Burada farklı insanlarla tanıştım. Kızımla aynı çatı altında eğitimlerimizi sürdürüyoruz. Bu fırsatı bize tanıyan Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne, idarelerimize ve öğretmen arkadaşlarıma sonsuz minnet ve saygılarımı sunarım. Varlığınız ve birliğimiz daim olsun.
İşte boş zamanlarımı ben de bu şekilde değerlendirmeyi istedim. Gayet de güzel bir yıl geçirdik hocalarımızla, arkadaşlarımızla. Güzel eserler çıkardık gerçekten. Bugün de gördüğümüz zaman çok mutlu olduk. Güzeldi. Her şey güzeldi. Bir yıl çok güzel geçti. Gerçekten belediyemiz bu tür şeylere destek veriyor. Onu ben gerçekten de görüyorum, takdir de ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz verdiği desteklerden dolayı.
Bir yıldır arkadaşlarımızla birlikte yapmış olduğumuz, diktiğimiz ürünleri bugün burada sergiliyoruz. Bir yıldır gerek depresyonlarımızı attık, arkadaşlarla güldük, eğlendik, aktiviteler yaptık kendi aramızda ve sonuçta bu ürünleri çıkarttık.
Çalıştım, emekli oldum, Fatsa'ya geldim. İlk yılım değil. Birkaç sergiye daha katıldım. Dolayısıyla çok keyifli bir zaman geçiriyoruz. Yani tecrübe edindim ama arkadaşlarla da bir arada olmak, keyifli zaman geçirmek iyi geliyor bana.